Selamünaleyküm Cemal.
Hazır mıyız arkadaşlar? Soru gelmiş mi yoksa bireysel mi soracaksınız? Tamam. Tamam hocam. Buyurun hocam.
Tabii e, bütün kendi televizyonlardan bizi izleyenler çok keyif aldığı, doksan dakika futbol adına bütün yeteneklerin sergilendiği, Rizespor'un da gerek e, antrenmanda çalıştığımız bütün varyasyonların hepsini, gerek geçiş oyunları, gerekse savunma prensipleri ve bununla birlikte de e, oynadığımız oyunla galibiyeti hak ettik. Bizden galibiyet isteyen Rizespor taraftarımıza, o güzel baba ocağındaki insanlara e, bu galibiyeti armağan ediyoruz. Futbolcu kardeşlerim verdiğim görevleri gerek taktiksel olarak, gerek yürekleriyle, gerek beyinleriyle ve gerek yetenekleriyle en güzel şekilde uyguladıkları için de onlara ayrıca teşekkür ediyorum. Rizespor camiamıza e, kazandığımız üç puandan dolayı mutlu olduğumuzu, daha önümüzde çalışmamız gereken, kazanmamız gereken birçok maçın bulunduğunu ve bu yönde de çalışmalara devam ederek inşallah Rizespor'u hak ettiği yerde çıkartarak sevenleri mutlu edeceğiz. Tamam.
Tamam hocam. Tamam. Buyurun.
Ben teşekkür ederim.